Haberim olmadan nasıl bu teklifi yapabilirsiniz bana? Ve bunu lütfen buradan kaldırın.
Hediyemi nasıl kaldırabilirsin? Ve kimsin ki Omkar'ımın teklifini reddedebiliyorsun?
Ben sıradan bir insanım. Ama sizin gibi insanların benden yararlanmasına izin verecek kadar da aptal biri değilim. Beni resmen kafese kilitliyorsunuz. Dinle. Beni güzelliğimden dolayı sevmiş olabilirsin. Ama bu kadarı birini sevmek için yeterli olamaz. Önce bana sormanız gerekiyordu. Normal bir insan gibi. Unutma ki ben de bir insanım. Beni satın alabileceğin sıradan bir oyuncak gibi gördün.
O daha küçük olduğu için anlamıyor. Peki ya siz? Neden onunla konuşmuyorsunuz? Bu kızı böyle mi yetiştirdiniz siz? Anlayabiliyorum, kızı doğru düzgün büyütememişsiniz. Ama bari toplumda nasıl davranılır onu gösterseydiniz. Gerçekten acıyorum size. Mayura kızınız asla benim oğlum gibi bir damat bulamayacak, anladınız mı? İşimiz, paramız, statümüz ve çok büyük bir evimiz var. Daha ne düşünüyorsunuz gerçekten anlamıyorum. Cevap ver.
Lütfen bizi bağışlayın. Mayura bizim kızımız ve onu biz yetiştirdik. Ve ben onunla çok gurur duyuyorum.
Hoşça kalın.
Sizinle görüşeceğiz. Gelin.
Görünüşe göre Mayura teklifi geri çevirmiş. Biliyorum kız güzel ama bu kadar da kibirli olunmaz ki. Aptal kız. Mermer Kralı'nın teklifini geri çevirdi.
Omkar! Omkar beni dinle. Omkar!
İyi insanlar olabilirler. Ama biz de sadaka için burada değiliz. Size hediyeyle geldik. Ama ne oldu? Herkes Mayura'yı konuştu. Erkek tarafı olduğumuzu unutma. En azından törenin olmasına izin verebilirdin, değil mi?
Lütfen benimle gelin bayan, lütfen.
Bu kadar yeter.
Anne! Lütfen artık dur. Bunlar sizin yüzünüzden olmadı. Bütün bu olanlar evliliğimizi asla etkilemeyecek. Bugün olanlar için Mayura'yı hiç kimse suçlayamaz. Ona kızma, tamam mı? O da senin kadar üzgün Mega, anla lütfen. Bak, ailenle oturup bu sorunları çözmeye çalış, tamam mı? Biz sonra evleniriz. Merak etme. Gece seni ararım ben.
Tanrı senin kaderini altından yapmış kızım. Omi seni ilk gördüğünde aşık oldu. Canım oğlum mermer işinin kralıdır. Ve sadece senin gibi güzel bir kız oğlumun hayatının bir parçası olabilir.
Aklını mı kaçırdın ha? Ne yaptığının farkında mısın? Ha? Onlar çok büyük insanlar. Evine teklifle geldiler. Sen onları görmezden geldin ve evden kovdun. Niye inat yapıyorsun anlamıyorum aptal kız. Büyük bir fırsatı kaçırdın. Düşünsene. Mega'nın kayınları hakkımızda ne düşünecek ha? Zaten damadı zor bulduk. Şimdi elimizden mi kaçıracağız?
Sen neden ona bağırıyorsun anne? Onların davetsiz geleceğini bu evde kim biliyordu Tanrı aşkına? Mayura nereden bilsin?
Sen sus. Tek kelime dahi etme. Farkındaysan iki kızın var. Daha akıllı davranabilirdin değil mi? Her şeyi halletmeliydin.
Annem haklı. O insanlara karşı bu kadar tepkisel olmamalıydı. Çok daha kibar davranması gerekirdi. Tekliflerini düşünmek için biraz zaman alabilirdik. Değil mi kızım?
Biraz da kızınızı düşünün. Ne hale geldi baksanıza.
Aynen. Zaten Mayura'yı düşündüğümüz için böyle söylüyoruz. Bence sen hiçbir şeyin farkında değilsin ha?
Ama anne lütfen sen...
Sus dedim. Söylediklerim doğru.
Yeter anne. Doğru olan şeyi yaptım ben.
Ne istersen onu yap.
Neden bu kadar sinirlendin anlamıyorum anne.
Sessiz olun lütfen, yeter artık. Lütfen kavga etmeyin artık. Mega abla. Çok özür dilerim. Buraya geleceklerinden gerçekten haberim yoktu. Kundan eniştem sayesinde durumu idare edebildik. Ama çok özür dilerim. Anne, babaanne. Bu onların zengin ya da fakir olmasıyla ilgili bir durum değil. Beni anlıyor musunuz size? Neden gerçek sebebi anlamak istemiyorsunuz? Her zaman bunun olmasından korktum ben işte. Herkes beni tanımadan sırf yüzüm güzel diye benden hoşlanıyor. Anladınız mı beni? Sen söyle. Yüzüm dışında bir şey söylediler mi? Anne, ben doktorum. Onlar bir kere bile bundan bahsettiler mi söyle bana. Hayır. Yapmadılar. Babaanne. Güzellik karşındaki yüz değil, kalpteki bir ışıktır biliyorsun. Onlar sadece benim görünüşümden etkilendiler, anladınız mı?
Doktorluğum, çalışkanlığım, cesaretim, acım, mutluluğum, zayıflıklarım, doğallığım ve de kendime olan saygım. Kimse bütün bunları görmedi. Kimse anneciğim. Neden herkes yüzümün arkasındaki gerçeği görmezden geliyor söyle. Neden anne, neden, neden? Haberim olmadan neden bir teklifle geldiniz? Ben Mermer Kralı ile olan bu evliliği asla kabul etmiyorum. Yüzüm benden hoşlanman için yeterli olabilir. Ama benim için zenginliğin yeterli değil.
Mayura! Sen benimsin. Sen Omkar'ın olacaksın. Ben kendimi senin kaderine yazdım. Ne olursa olsun benim olacaksın.
Şimdi bana kızman gerekiyor. Hadi kız bana. Ve benden nefret de ediyor olmalısın değil mi?
Evet, sana çok kızmıştım ama Kundan sayesinde bu geçti. Benimle uzun uzun konuştu. Dürüst olmak gerekirse senin için üzülüyorum. Sana hep kızgın olduğumu ve bağırdığımı biliyorsun fakat Mayura, seni çok seviyorum. Evet, sana kızdım ama Kundan her şeyi anlamamı sağladı. Hep kendi bakış açımdan düşünürdüm. Ama Kundan bütün her şeyimi değiştirdi. Kundan sayesinde artık karşımdaki kişiyle empati kurabiliyorum. Şimdi senin için gidip dua edeceğim Mayura. Senin için kim hayırlısıysa o çıksın karşına. Hı?
Seni buraya çağırdığını bile şimdi öğrendim. Çok gergin olmalı. Acaba aklından ne geçiyor? Ah, o kız oğlumun duygularıyla nasıl oynayabilir?
Hep o inadından. Bak bir şey olacağını biliyordum. Ondan gelmedim.
Neye bakıyorsun öyle?
Bak ablacığım. Kuşlar gökyüzünde özgürce uçuyor. Ben de uçmak istiyorum. Özgür ve mutlu. Açık havada. Fakat bu güzelliğim beni bir kafese kilitleyip orada tutsak etti ablacığım.
Merak etme canım. Eminim ki seni bu kafesten kurtaracak bir adamı elbet bulacaksın. Üzme kendini, tamam mı? Sen de o kuşlar gibi özgürce uçacaksın.
Ne yapıyor öyle? Ha?
Bay Omkar, nikah yeri hazır efendim.
Bu nikah yeri ben Mayura ile evlenene kadar buradan bir yere ayrılmayacak. Anladınız mı beni? Yeryüzü, gökyüzü ve evren şahit olacak ki beni reddeden Mayura kendi ayaklarıyla yanıma gelip benimle evlenecek. Mayura ile benim arama kimse giremez.
Kafes boş. Tanrı'ya şükür en azından biri özgür.
Durdursana onu.
Canım öfkeyle kalkan zararla oturur. Bugün o kıza ulaşmak için beni çiğnemen gerekiyor. Bunu annene yapabilecek misin oğlum, söylesene.
Sana duyduğum saygı yüzünden evime geri geldim anne. Aynı şekilde Mayura da bana saygı duyup buraya gelecek. Anne, Mayura'yı bu malikaneye gelinin olarak getireceğim. Anne, Mayura'yı dünyanın en şanslı kızı yapmak için sınırları aşmaya ve ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Omi, Omi, beni dinle canım.
Bu iyice delirdi. Bugünden sonra neler yapar bilemem. Git de konuş şu çocukla.
Ben ona söylemem gereken her şeyi söyledim. Burada düşünmesi gereken artık o kız. Benim oğlum hayattaki her mutluluğu elde etti. Her şeyi. Oğlumun mutluluğu eğer o kızda yatıyorsa onu da almam gerekiyor.
Neler saçmalıyorsun sen? Ha? Oğlun sana çekmiş. Ona annelik yapman gerekiyorken şu düşündüklerine bir bak. Zorla asla bir evlilik kuramazsın. Zaten kursan da ileride kesin boşanırlar. İki insanı bir araya getiren bağ her zaman kırılgandır. Evet, doğru, o kızı zorla Omkar'la evlendirebilirsin. Ama ne gerek var ha? Sence o evlilik uzun sürer mi? Mutlu olacaklar mı? İkisi de mutlu olmadan evliliği nasıl yürütecekler? Düşünsene bir kadın. Bırak bu işleri Omika Mancari.
Anne baba çocuğunun oyuncağının kırılacağı korkusuyla oynamasına izin vermez mi?
Ne? Oyuncak mı? Sen gerçekten delirmişsin.
Omkar bu konuda ne yaparsa yapsın destekleyeceğim, anladın mı? Umarım Omi bu olanlardan dolayı kendine ve imajına zarar vermez. Yoksa sonu çok kötü olabilir. Bir köpek her zaman sahibine sadıktır. Ve oğlum Omi bu köpeği çocukluğundan beri büyüttü. Artık onun bizim yanımıza gelip sadakatini kanıtlaması gerek. Mayura, seni Omkar'ın hayatına sokmak için Piyuş'u arayacağım.
Bay Omkar, umarım beni anlarsınız.
Ben zaten senin ne kabul etmeni ne de beni anlamanı umursuyorum.
Bu evliliğe evet demeyeceğim. Ve Bay Omkar, umarım kararıma siz de saygı duyarsınız.
Umut bir dünya iken aşk evrendir. Sen hem aşkım hem de umudumsun. Ne olursa olsun evleneceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.